Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi güz dönemi ara sınav sınav giriş belgeleriniz yayınlandı. Sınav giriş belgelerinizi öğrenci sisteminize giriş yaparak görüntüleyebilirsiniz ve de çıktısını alabilirsiniz. Anadolu Üniversitesi'nin resmi sitesinden duyurusu yapıldı. İsterseniz buraya tıklayarak direkt sisteme giriş sayfasına ulaşabilirsiniz. İsterseniz de buradaki öğrenci girişine tıklayarak sisteme giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Öğrenci girişinden öğrenci sistemimize giriş yaptık. Sınav giriş belgemizi nereden görüntüleyeceğiz? Daha önceki videolarımızda da anlattığımız gibi sınav işlemleri kısmına tıklıyoruz. Daha sonra sınav giriş bilgisi kısmına tıklıyoruz ve sınav giriş belgemizi bu şekilde görüntüleyebiliyoruz. Sınav giriş belgenizde kaç tane oturuma katılacaksanız bu kısımda görebilirsiniz. Sınavla ilgili uyarıları, bilgileri de bu alttaki kısımdan okuyabilirsiniz arkadaşlar. Biraz sonra kısaca bu bilgilere göz atacağız. Kaç tane oturuma girecekseniz oturumları buradan görüyorsunuz arkadaşlar. Mesela bu öğrenci bir tane oturuma girecek. Cumartesi günü saat 9.30'da birinci oturuma girecek. Oturumlarını ve saatlerini buradan görebilirsiniz. Hangi oturumda kaç dersiniz var onları da yine bu kısımdan görebilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken bir husus var arkadaşlar. Burada oturumlara gireceğiniz okullara dikkat edin arkadaşlar. Oturum oturum okullar değişebilir veya tüm oturumlara aynı okulda da girebilirsiniz. O yüzden bu kontrolü mutlaka yapın. Farklı okullarda farklı oturumlara girebilirsiniz. Bu şekilde olabiliyor veya tüm oturumlara bir okulda da girebiliyorsunuz. Bunlara dikkat edin. Şimdi sınav giriş belgenizdeki uyarılara da kısaca bakalım. Birinci maddeye bakalım. Sınava girebilmeniz için sınav giriş belgesi ile fotoğraflı ve onaylı kimlik belgesi, yani burada belirtilen kimlik belgelerinden herhangi birisi yanınızda olması lazım arkadaşlar. Öğrenci kimliği zorunlu değil arkadaşlar. Öğrenci kimliğiniz yoksa da sınava girebilirsiniz. Öğrenci kimliği sınavlarda sorulmuyor. Sadece sınav giriş belgeniz, fotoğraflı kimliğiniz ve kurşun kalemle silgi olması yeterlidir. İkinci maddede sınava girebilmeniz için gerekli belgeler dışında burada belirtilen nesnelerin yanınızda olması yasak olduğu belirtiliyor. Üçüncü maddede sınavda hesap makinesi kullanabilirsiniz ancak şurada belirtilen uyarılara göre olması gerekiyor hesap makineniz. Dördüncü maddede kalem ve silgi, kurşun kalem, siyah kurşun kalem ve silgi götürmeniz gerektiği konusunda bilgi var. Beşinci maddede sınava gireceğiniz yeri önceden görmeniz yararınıza olacaktır şeklinde bilgi var. Altıncı maddede ise sınava en az 1 saat kala sınav binasında hazır olmanız yönünde bilgi var. Tabii 1 saat kala da gitmenize gerek yok. 1 saat kala gittiğinizde bu sefer de orada bekliyorsunuz. Yarım saat kala, 15-20 dakika kala gitseniz bile yeterli olur. 7. maddede resmi kıyafetle sınava giremezsiniz şeklinde bilgi var.
8. maddede sınav değerlendirmesinde yanlışlar doğruları götürüyor. 4 yanlış 1 doğruyu götürüyor arkadaşlar. Bununla ilgili bilgi var. 4 yanlış 1 doğruyu götürdüğü için sınavda fikrinizde olmayan soruları boş bırakın. Tümünü işaretlemeyin. 9. maddede sınav binasında maske ile gelmeniz gerekmektedir deniliyor. 10. maddede Covid-19 testi pozitif veya temaslı olan öğrencilerin ayrı salonlarda sınava alınacağına dair bilgi var arkadaşlar. Bu maddeyle ilgili şunu da söyleyelim. Sınavda aşı zorunlu değil. Bu konuda sorular geliyor veya PCR testi yaptırmanız zorunlu değil arkadaşlar. Bunu da yeri gelmişken söylemiş olalım. Şimdi sınav giriş belgemize baktığımızda oturumların süresiyle ilgili herhangi bir bilgi burada yazmadığını görüyoruz. Her ders için yarım saat süreniz olacak. Mesela bu öğrencinin 4 tane dersi var. 120 dakika bu öğrencinin süresi olacak arkadaşlar. Her ders için yarımşar saat süreniz olacak. Burada yazmıyor ama bunun bilgisini biz buradan söylemiş olalım. Evet arkadaşlar, sınav giriş belgeleriniz yayınlandı. Sınav giriş belgelerinizi birlikte inceledik. Sınavlarınızda başarılar dileriz. Sorularınız varsa videonun altına yorumları yazabilirsiniz. Bizler de seve seve cevaplarız. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.